Dolar TL tarafında Merkez Bankası'nın takip ettiği bir bant vardı. Hatırlar mısınız artık o kadarını tam net olarak bilemeyeceğim ama şurada böyle bir bandın içerisindeydik hatırlarsanız. Onların açısından şurası tepe noktası. Bu rakam yaklaşık olarak 20 TL'ye yakın, 19.90'lar. Şimdi bu bandı sürdürme eğilimleri seçim boyunca devam etti. Seçimler bittikten sonra bunu serbest bırakacaklardır diye düşünüyorum. Çünkü bu bandı devam ettirmek istedikleri takdirde tabii ki bunun sonuçları da olacaktır. Hem faiz indirip hem bu bandı devam ettirmek hem de piyasada dolar yükseliş beklentisi varken bunu sağlama ihtimalleri yok. Çünkü Merkez Bankası'nın kasası boş durumda. Öyle görmek gerekir. Şimdi aylık taraftaysa oyalama sürecine baktığımızda kaç ay olmuş birlikte takip edelim. Bakın şu nokta kırıldığından beri bizim aslında 25'lere gitmemiz lazımdı. Bu 25'lere gitmemiz gereken sürecin ihtimalinden itibaren yaklaşık olarak bir sene boyunca oyalamışlar. Bir sene boyunca bunu oyalayabilmeleri bile bence büyük bir başarıdır. Ama bunun için sattıkları doların haddi hesabı yok. Şimdi geleceğimiz rakam ilk etapta 25-26'lar. 26'lara geldiğinde eğer buranın üzerinde kalıcılık devam ederse bakın burada ne gözüküyor? Yukarıdaki şu 51 TL'ler gözüküyor. O yüzden seçim sonuçları o kadar önemli ki kendi kendimizin kaderine karar vereceğiz. Elbette ki seçim sonuçlarına saygı duyacağız. Ama burada gördüğümüz rakamlara baktığımızda 26 ile 50 TL arasında karşımıza sonuçlar çıkacak. Bunun Euro TL tarafında da sonuçları vardı. Hatırlarsınız burayı kırdığımızda söylemiştim. Demiştim ki burada 22.50'lere kadar gidebilir diye. Euro zaten normalde piyasada gitti. Ama serbest piyasada gitti. Fakat sonrasında yine aynı destek bölgesinden devam ettiklerini görüyoruz. Ama benim açımdan Euro'da size o dönemde de anlattığım bir durum vardı. Bakın 20.20'nin üzerinde kaldığı sürece Euro'nun 30 TL olma ihtimalinden bahsetmiştim. Şimdi 30 TL ihtimali bundan sonraki süreçte de 30'un üzerinde kalıcılık yaparsa ihtimali de bizi 60'lara götürecektir. O zaman 50 TL'ler, 60 TL'ler aslında bizim kendi seçimlerimize bağlı. Bu ne demektir? Seçimlerde aynı politika devam etsin istiyorsak ilk başta 30 TL'lere gideriz. Dolar TL'de 26 TL'ye geliriz ve 30 TL'yi geçtikten sonra da 50-60 seviyelerini konuşabiliriz. İşte o zaman da gerçek manada yaşadığımız buhranın ne olduğunu birlikte daha ağır bir versiyonunu görmüş oluruz. Bu olmaz demeyin. Şimdi serbest piyasada dolar yükseliyor, bankalar arasında tutarlar. Bunu sağlayabilecek bir durum olacağını zannetmiyorum. Ama belli bir aşamadan sonra artık fizikiye dönmek zorunda kalabiliriz piyasada, unutmamak gerekir. Başka videoda görüşmek üzere.